Okan Buruk önderliğinde yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam eden Galatasaray, bir yandan da transfer arayışlarına devam ediyor. Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş ve Sergio Oliveira'yı kadrosuna katan Galatasaray, dördüncü transferini forvet hattına yaptı. Diagne'yi Fatih Karagümrük'e, Morutan'ı ise Sivasspor'a gönderen Galatasaray, forvet hattını flash bir isimle güçlendirdi. Sarı Kırmızılılar, uzun süredir gündeminde yer alan Haris Seferovic transferi için Benfica ile anlaşmaya vardı. otuz yaşındaki golcü, kısa süre içerisinde İstanbul'a gelecek ve resmi imzalar atılacak. Galatasaray, Seferovic'i bedelsiz kiraladı. üç nokta beş milyon euro satın alma opsiyonu olan oyuncunun yıllık maaşı iki milyon euro olacak. Portekiz ekibi ile uzun süredir görüşen yönetim, İsviçreli forvetin bir yıllık kiralık transferi konusunda anlaşmaya vardı. Yıldız golcünün on beş resmi maçta oynaması halinde satın alma opsiyonunun devreye gireceği öğrenildi. Bir diğer transfer haberi iddiası ise Almanya'dan. Galatasaray'da on numara için Amine Harit listenin başına geçti. Sarı Kırmızılılar, Schalke forması giyen ve geçen sezon Marsilya'ya kiralanan yirmi beş yaşındaki faslı futbolcu için temaslarını hızlandırdı. İki sene daha kontratı bulunan yetenekli futbolcu için beş milyon euroyu gözden çıkaran Sarı Kırmızılılar, oyuncuya ise yıllık iki milyon euro teklif etti. Futbolcu, Galatasaray'a gelme konusunda olumlu yanıt verirken, Alman ekibinin ise ilk planda altı milyon euro istediği belirtildi. Kaynak Fanatik.